Herkese merhaba. Bugün sıkça karşımıza çıkan bir recurrence relation'a, yani Tn eşittir Tn bölü 2 artı C'ye dalıyoruz. Peki bunu nasıl çözeriz? İşte burada devreye Master Theorem giriyor. Gelin adım adım nasıl yapacağımıza bakalım.
Okey, her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Elimizdeki bir kod parçasının ne kadar hızlı çalıştığını, yani verimliliğini nasıl ölçeriz? Sonuçta algoritmaları birbiriyle kıyaslamak için ortak bir dile ihtiyacımız var, değil mi? İşte bu dil matematik.
İşte karşımızda Tn eşittir Tn bölü 2 artı C. Bu denklem ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Elimizdeki bir problemi her adımda tam olarak ikiye bölüyoruz ve bu bölme işlemi için constant, yani sabit bir maliyet ödüyoruz. Hani şu meşhur böl ve yönet stratejisi var ya, işte bu onun en temel matematiksel ifadesi.
Peki bu tür denklemleri çözmek için tek tek bütün adımları açıp saatler mi harcayacağız? Tabii ki hayır. Elimizde çok daha güçlü bir araç var. The Master Theorem. Bu teorem bu işin adeta İsviçre çakısı. Bize bu tür denklemlerin çözümünü hap gibi sunuyor.
Şimdi Master Theorem'ın güzelliği burada başlıyor. Bize 3 tane temel senaryo, yani case sunuyor. Bizim yapmamız gereken tek şey elimizdeki denklemin bu 3 senaryodan hangisine uyduğunu tespit etmek. Doğru kapıyı bulduğumuz anda cevap karşımızda olacak.
Hadi o zaman lafı uzatmayalım, denklemimizi alalım ve bu adımları tek tek uygulayarak hangi case'e uyduğumuzu bulalım.
İlk adım denklemin parçalarını tanımak. Genel formülümüz Tn eşittir A çarpı Tn bölü B artı Fn. Bizim denklemimiz neydi? Tn eşittir Tn bölü 2 artı C. Karşılaştırdığımızda çok net. A eşittir 1, B eşittir 2 ve Fn de o sabit maliyetimiz, yani C.
Sırada kritik değeri hesaplamak var. N üzeri logaritma b tabanında a. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında değil. Değerlerimizi yerine koyalım. N üzeri logaritma 2 tabanında 1. Logaritma 2 tabanında 1'in sonucu nedir? 0. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti de her zaman 1'dir. İşte bu kadar basit. Sonuç 1.
Tamam, şimdi en önemli an geldi. Karşılaştırma. Bir yanda hesapladığımız kritik değer var, yani 1. Diğer yanda da denklemimizdeki fn var, yani c, ki o da bir constant, sabit bir sayı. Biri 1, diğeri c, ikisi de sabit. Yani asimptotik olarak aynı seviyedeler. İşte bu bilgi çok önemli.
Bu durum bizi nereye götürüyor? Doğruca Master teoremindeki case 2'ye. Neden? Çünkü kural basit. Eğer fn'le hesapladığımız o kritik değer asimptotik olarak denkse, o zaman cevap case 2'de saklı.
Ve işte sonuç. Case 2'nin bile söylediği şey şu. Bu denklemin time complexity'si, yani zaman karmaşıklığı, theta of log n'dir. Bu kadar. Theta notasyonu da bize diyor ki bu ne daha az ne daha çok. Tam olarak logaritmik bir büyüme.
Güzel, theta of log n. Kulağa havalı geliyor ama bu ne demek? Yani pratikte ne işimize yarıyor? Bu soyut kavramı somutlaştırmak için gelin hepimizin bildiği çok ünlü bir algoritmaya bakalım.
Evet, binary search'ten bahsediyorum. Binary search ne yapar? Sıralı bir dizide arama yaparken her adımda arama aralığını tam ortadan ikiye böler. Ve her bölme işleminde de sadece bir karşılaştırma yapar. Yani sabit bir iş. E bu size de tanıdık gelmedi mi? Problemi ikiye böl, sabit bir iş yap. Aynen öyle. Bu tam olarak bizim çözdüğümüz Tn eşittir Tn bölü 2 artı C denkleminin ta kendisi.
İşte bu yüzden binary search inanılmaz verimli bir algoritmadır. Çünkü onun time complexity'si az önce matematiksel olarak ispatladığımız gibi theta of log n. Bu da demek oluyor ki ne kadar büyük veri setleriyle çalışırsanız çalışın, binary search şaşırtıcı derecede hızlı kalır.
Rakamlarla konuşalım mı? Şöyle düşünün. 1 milyon elemanlık bir listede bir şey arıyorsunuz. Binary search bunu yaklaşık 20 adımda bulur. Peki listeyi 1000 kat büyütelim, 1 milyar eleman yapalım. Ne olur? Sadece 30 adımda bulur. Veri boyutu 1000 kat artıyor, işlem sayısı sadece 10 adım artıyor. İşte logaritmik büyümenin gücü bu. Kısacası başta bize karmaşık ve soyut görünen o TIN eşittir TIN bölü 2 artı C denklemi ve çarpı master teorem aslında bilgisayar bilimlerinin en verimli algoritmalarından birinin, yani binary search'ın kalbinde yatan matematiği bize gösteriyor. O inanılmaz hızın sırrı işte bu basit denklemde saklı. Peki son bir soruyla bitirelim. Bu inanılmaz logaritmik verimlilik günlük hayatta kullandığımız başka hangi teknolojilerin arkasındaki gizli kahraman olabilir? Google'da arama yaparken, bir veri tabanını sorgularken aslında her yerde. Bir sonraki sefer bir şeyin anında çalıştığını gördüğünüzde arkasında belki de böyle bir logaritmik sihir olduğunu hatırlayın.